Mesajı ver de yayınlayayım sayfalarda. Ama önce kendini bir tanıt bilmeyenler için.
He. Ben Çamağzı köyünden, eski ismi Cincife'den Aşık Hasan, Tokat'ın Cincife köyünden. Tanımayanlar da tanısın. Ben eski müzisyenlerdenim. Şu anda yapmıyorum ama Tokat'ın çok büyük tanıtımlarını yaptım ben zamanında. 35 yıl önce iki tane yöresel kaset yaptım. Tokat Sağması gibi bazı eserlerimiz var oldu.
Kurban Bayramı ile ilgili neler söylersin Hasan emmi?
Kurban Bayramı'nı bütün Türkiye'ye hayır getirmesini isterim. Kurban Bayramı, herkesin Kurban Bayramı mutlu olsun isterim. İbadetleri insanların kabul olsun isterim.
Hasan emmi, benim neslim seni hem bir abi olarak bildi, hem şoför olarak bildi, hem düğünlerimizi çaldın, hem bizim büyüdüğümüzü gördün.
Evet.
Her sıkıntımızda sen vardın. Neler söyleyeceksin bizim kuşağa?
Vallahi ben biliyorum, bir tek müziğiyle uğraşmadım. Servisçilik yaptım.
Yaylacılık yaptı.
Yaylacılık yaptı. He, hala devam ediyor. Diyeceğim şu.
Köye hizmet.
Köyüme hizmet ettim. Komşularıma, yeni yetişen gençliği ben çok severim. Gençlere hiçbir zaman böyle bir argo kelime konuşup da o çocukları yanlış yönlendirmemişimdir bu yaşıma kadar. Hep iyi yönetmişimdir, iyi konuşmuşumdur. Ve gençler de beni severler. Ben de gençleri severim.
Emre.
Hepinizden Allah razı olsun.
Amin, amin, amin. Şimdi Hasan Emmi'den sonra bayrağı devralan, artık bir yerel sanatçı olmaktan çok Türkiye sanatçısı olma yolunda ilerleyen oğlu Kadir Bey ile birlikteyiz. Kadir Bey'i ben de sosyal medyadan yakinen takip ediyorum. Sevgili sanatçı kardeşimiz Kadir Bey, senin Kurban Bayramı mesajın nedir?
Ben öncelikle yaşadığım köyümün, Cincife'nin, yaşadığım ilimiz Tokat'ımızın, ayrıca tüm İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Cenab-ı Allah daha nice bayramlara bütün sevenlerimiz ve mübarek bu bayramda bütün İslam aleminin hayırlara vesile olmasını istiyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.